Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektör Yardımcılığı Devir Teslim Töreni gerçekleştirildi.
Gerçekten çok mutlu etti. Ne kadar üniversitemize <clears throat> katkı sağladıysak, bir takım projelerde birlikte hareket ettiysek ne mutlu bize.
ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat'ın katılımıyla Rektör Yardımcılığı makamında gerçekleştirilen törende Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Okhan Aktur ve Profesör Doktor Pelin Kanten de hazır bulundu.
İnşallah faydamız olmuştur. Ben bu süreçte elimden gelenin fazlasıyla yapmaya çalıştım. Hem Biga'ya hem buraya. Daha sonra da yanınızda olmaya devam edeceğim. Üniversiteme katkı vermeye, Çanakkale'ye katkı vermeye devam edeceğim.
ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Profesör Doktor Bünyamin Bacak'a görev süresi boyunca sunduğu katkı ve verdiği emekten dolayı teşekkür ederek görevi devralan Profesör Doktor Hüseyin Erkul'a yeni görevinde başarılar diledi.
Her daim yanınızda olacağım. Hep sizin. Ben de bunda, ondan devraldığım bayrağı.
Rektör yardımcıları devir teslim töreni bugün. Bünyamin Hoca, Bünyamin Bacak hocamız, benim de talebem olan Bünyamin Hoca, nöbeti üniversitemizin yine en kıdemli hocalarından Hüseyin Erkul Hoca'ya makamı bırakıyor. Ben e, Bünyamin talebeme, kardeşime bu zamana kadar verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da yine gerek Biga'da gerekse merkezde hizmetlerine devam edecektir. Kendisinden yine yararlanmaya her üretim, öğretim üyesinden olduğu gibi ama bu tecrübelerini, birikimlerini yine bizlere aktarma konusunda kendisinden yararlanmaya devam edeceğiz. Kendisine bu zamana kadar yaptığı hizmetlerinden dolayı tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Yeni görevi devralan Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanımız olan Hüseyin Erkul hocamıza da bu süreçte başarılar diliyorum.
Tören çiçek takdimi ile sona erdi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Hüseyin Hocam.
Evet. Teşekkür ederim.
Şuraya doğru şey yapalım. Evet.